Gel. Gel artık kırılsın aşktan yoksun kelamlar. Dökülsün durmadan düşündüğüm binlerce sözcük. Sevda diyorsan bak ruhum sana akıyor. Yeter artık, uzamasın, sustur hasret türkülerini. Kırık kadehler gölgesinde, gözlerimde yaş. Ben bende değilim, tüm iklimlerde boğuluyorum. Özlem büyür yüreğimde, hasretin artar. Öperek sev okşa tellerine ak saçlarımın. Seninle söyleşip duruyorum, sonbaharında ömrüm. Yine yaprak dökümü, yaprak solgun, ben perişan. Ağarmış saçlarım, çürüyen bedenim, korkar prangalı yürek, eller kelepçeli. Çal kemancı, namelerin dağılsın evrene. Rüzgarlar ağlarken sessiz geceye. Aynı şarkıları söylüyorum. Yokluğuna sarılıp sarılıyorum kalbe batan kırık düşlere. Güneşi denize düşürdüm, gün doğmasın diye. Ay ışığı niye, niye vurmuyor gecelerime? Zaman bir umman, vurur sivri ucunu. Gerçekler kırbaçlar indirirken yüzüme. Ruhumu sana veriyorum, kolay olmayacak. Senden gitmek, kendim olmak, beni bulmak. Seninle söyleşirken kendimce, yaprak dökümünde yağacak diyorum yağmur bir zaman. Gel artık, sonsuz boşlukta kaybolmadan gel. Gel artık, kanayan ruhumu, yaramı dindir. Gel, ne çok fırtınalar gördüm, ne çok yoruldum. Diz çöksem de dinlensem dizin dibinde.